Kıvanç nerede peki şimdi?
Evde.
Abim?
O da laboratuvarına gitti. Bunun bir çözümünü bulabilir mi bilemiyorum. Hatta bu işin bir çözümü var mı onu da bilemiyorum. Abin çocukların yirmili yaşlarda öleceğini söylediğinde yaşlı bir bunak saçmalıyor diye kendimi kandırmıştım ama dün Tilki'yi karşımda öyle görünce, daha doğrusu Tilki'yi karşımda göremeyince...
Tamam, sakin ol. Nihat abi mutlaka bir çözüm bulacaktır.
Ne oldu, bizi neden çağırdın?
İçeride konuşalım, takip edin beni.
Bu ne biçim yer ya? Labirent gibi.
Biliyordum. Bu köşkte bir şeyler olduğunu biliyordum. Söylemiştim sana.
He. Nerede gizlendiğine bakılırsa bunca yıl seni bulamamalarına şaşırmamalı.
Ee, bizi buraya niye çağırdın? Bir şey mi buldun?
Uzun zamandır üzerinde çalıştığım bir ilaç vardı ama yarım kaldı. İşe yarayabilir de daha kötü de olabilir.
Ee, nasıl anlayacağız bunu?
Deneyerek.
Bu ilaç ne işe yarıyor?
Çocukların güçlerini kontrol etmesini sağlayacaktı. Bir iki defa denedim. İşe yaradı. Ama birçok e, yan etkisi var.
Ne gibi?
Kan değerleri değişebilir. Nabız yükselebilir. İş kalp krizine kadar gidebilir.
Nihat Bey, bu ilaç işe yarar mı, yaramaz mı? Siz bize onu söyleyin.
Yarayabilir ama son halini denemedim. Daha doğrusu cesaret edemedim.
Bunu öğrenmenin bir tek yolu var. Bizim bu ilacı kesinlikle denememiz lazım.
Nerede deneyeceğiz?
Benim üstümde.
Ben senin o ilacı denemene müsaade edemem Mehmet.
Başka çaremiz mi var Sevgi?
Bulunur. Vardır yani. Bilmiyorum ama vardır.
Ben hayatımı riske atmaktan çok mu hoşlanıyorum sanıyorsun? Bugün Tilki'nin başına gelen Aylin'in, Gürcan'ın, hatta senin kızın Derya'nın başına gelebilir.
Tamam. Haklısın. Ama ya sana bir şey olursa?
Sevgi, ben çocuğumdan, çocuklarımızdan daha değerli değilim. Eğer bana bir şey olursa sen buradasın. Benim gözüm arkada kalmaz.
Yok. Olmaz. O ilacı üstünde denemeyeceksin, tamam mı? Söz ver.
Tamam. Söz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.